Merhaba arkadaşlar, ben Beste Aydogmus. Bugün sizlerle benim adıma kurulan bir şirket olan Beste Medikal'i tanıtacağım. Bir oyun oynayacağız babamla ve iyi seyirler.
Evet, Beste Medikal. Merhaba, Beste Medikal aramıştım ama.
Burası, buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Buyurun, içeri girebilirsiniz, memnun oldum.
Hoş bulduk.
Buyurun beyefendi, şöyle oturun.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir ofisiniz varmış.
Hoş. Teşekkür ederiz.
Bu sene mi kurdunuz, yeni mi kurdunuz?
Evet, yeni kurdum.
Hayırlı olsun inşallah.
Sayılır, çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı kazançlar versin.
Sağ olun. Beyefendi buyurun, ne için medikal ürünleri almak için mi gelmiştiniz yoksa başka bir şey?
Evet, geçen hafta mail atmıştım. Bir siparişim vardı.
Evet.
Onu hazırlayacaktınız, sözleşmesini hazırlayacaktınız.
Evet, hazırladım ben.
Ona bir bakalım isterseniz. Sözleşmeyi gözden geçirelim.
Ha tabii. Gelin buyurun. Sözleşme şuradan. Kaşeyi çıkarayım. Basalım kaşeyi.
Web sayfanız var mı bu arada?
Ha tabii ki. Gelin buyurun, şurada göstereyim.
Bakayım.
Beste Medikal diye.
Evet. Güzelmiş. Dev kadro. Ürünlerimiz.
Daha gelecek ürünlerimiz.
Çok güzel. İletişim.
Adresimiz.
Evet, çok güzel. Peki.
Burada da İngilizcesi.
Tamam, çok güzel. Sözleşmemize bakalım isterseniz.
Tabii ki.
Hı hı.
Buyurun şöyle ben kaşeleri getireyim. Burada istediğiniz ürünler var. Adetleri var.
Hı hı.
Birim fiyatı ve toplam adetleri.
Evet.
Toplamda 167 bin lira tuttu.
Evet, çok güzel. Fiyatlar güzel, makul.
Evet. Bayağı da geldi ürün.
Tamam. Tamam. Hı hı.
Buyurun şöyle.
Kaşelediniz, siz kaşelediniz, imzaladık.
Evet, şöyle kaşe.
Ben de şöyle imzalayayım. Tamam.
Tamamdır.
Siz de imzaladınız, kaşelediniz.
Ben diyeyim.
O zaman el sıkışalım, hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun beyefendi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldunuz.
Burada da eğer başka bir şeyiniz... Beyefendi sözleşmemizi koydu, sözleşmeyi koydum. Eğer başka bir isteğiniz olursa siz 100 bin lirayı aştığınız zaman mutlaka bizi arayın. Ve 100 bin liralık alışverişinizde şöyle şunlardan ikişer tane veriyoruz. Bunları da koyayım ben size.
Aa, çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hı hı. Tekrar çok teşekkür ederim.
İyi günler. Rica ederim.
Hı hı. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Yeni bir siparişte inşallah görüşmek üzere.
İnşallah. Yine bekleriz beyefendi.
Sağ olun, sağ olun.
İyi akşamlar. İyi günler beyefendi. Kendinize iyi bakın.
İyi günler, sağ olun, iyi günler.
Bir şeyiniz olursa mutlaka gelin.
Tamam, sağ olun.